Evet arkadaşlar, asal sayılardan başlayalım. Asal sayıların tanımını zaten defalarca duymuşuzdur. Biz de kendimiz tekrar tanımlayıp önemli birkaç e, notumuz var, onları söyleyelim. Öncelikle asal sayılar bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan doğal sayılardır. Kimdir peki bu asal sayılar? En küçük asal sayımız iki idi arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, dokuz asal değil, üçe bölünür çünkü kendisi ve bir haricinde. Dolayısıyla on bir var bu kümede. on dört olmaz, ikiye ve yediye bölünüyor kendisi haricinde. Dolayısıyla on üç var. on dört, on beş, on altı, on yedimiz var. on sekiz olmaz, on dokuz olur şeklinde gidiyor kümemiz. Önemli notlarımızı bir söyleyelim önce. Bir asal sayı değildir arkadaşlar. Çünkü tanımımızda ne diyoruz? Bir ve kendisinden. Bir zaten kendisi bir olduğu için asal sayı kabul etmiyoruz. En küçük sayımız, en küçük asal sayımız ikidir. Aynı zamanda çift olan yalnız bir tane asal vardır. O da ikidir. Yani ikiden başka çift asal yoktur. En küçük asal ikidir. Bunu defalarca vurgulayacağım buraya.
You don't care.
I don't care.
Ee, bir de önemli bir detay daha arkadaşlar. Ardışık olan asallar sadece iki ve üçtür. Ardışık sayı olan asallar yalnızca iki ve üçtür. Buraya da dikkat edelim. Bir de bir şeyden daha bahsedeceğim. Bunların negatifleri asal sayı değildir. Bazen sorularda karşımıza çıkar. Eksi beş bir asal sayı değildir arkadaşlar. En küçük sayı, en küçük asal sayı ikidir. Pozitif olmak zorundalar. Doğal sayı diye tanımlıyoruz. Buraya dikkat edin. Peki aralarında asallık kavramı ne? Aralarında asal olan sayılar asal olmak zorunda değil. Buraya dikkat edeceğiz. İki veya daha fazla sayının aralarında asallığı incelenebilir. Tek bir sayıda aralar, aralarında asallıktan bahsedemezsin. En az iki sayı olacak. Bunların arasındaki asallık durumuna bakacaksın. Bu da şu demek. Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan sayılar aralarında asal sayılardır arkadaşlar. Örnek verelim.
dört ve dokuz. dört asal mı? Hayır değil. dokuz asal mı? Hayır değil. dördün bölenleri bir, iki, dört. dokuzun bölenleri bir, üç, dokuz. Bak bir dışında ortak bölündükleri bir şey yok. Dolayısıyla dört ve dokuz aralarında asalmış. Aralarında asal sayılar asal olmak zorunda değilmiş. iki ve beş. iki ve beş zaten bunlar asal sayılar. Kendilerinden ve birden başka bir şeye bölünmeyecekler. O halde gel buraya şu notu yazalım. Birbirinden farklı asallar daima aralarında asaldır. Peki on ile yirmi bir. onun bölenleri bir, iki, beş. Bir de on tabii ki kendisi. yirmi birin bölenleri bir, üç, yedi, yirmi bir. Yine birden başka ortak bir şeye bölünmeyecekler. Aralarında asallardır. bir ve sekiz, bir ve on. Arkadaşlar bir kendisinden başka bir şeye bölünemez ki. Dolayısıyla bir bütün sayılar ile aralarında asaldır. Son bir not daha. on beş ile on altı. bire bölersin, üçe, beşe, on beşe bölersin. on altıyı da bir, iki, dört, sekiz, on altıya bölersin. Bunların da yine birden başka ortak böleni yoktur. <clears throat> Bu sadece on beş ve on altı için değil. Mesela yirmi ve yirmi bir. Yine ardışık sayılar mı? Evet, ardışık sayılar. Ardışık sayılar da daima aralarında asaldır. İki notum daha var şurada, hemen bunları da söyleyelim. Ardışık pozitif tek tam sayılar arkadaşlar. bir, üç, beş, yedi, dokuz ortak bir şeye bölünüyorlar mı? üç ile beş, beş ile yedi, yedi ile dokuz. Hiçbir zaman ortak bir şeye bölünmezler. Dolayısıyla ardışık pozitif tek tam sayılar aralarında asaldır. Ancak ardışık pozitif çift sayılar aralarında asal değildir. Neden? iki, dört, altı, sekiz çift sayıların hepsi iki ile bölünür. Dolayısıyla ardışık pozitif çift sayıların e, ortak böleni iki olduğu için aralarında asal değildir. Neden? Çift sayılar ortak şekilde ikiye bölünürler. Birden başka ortak böleni olmaması lazım aralarında asallık için. Burayı hallettiysek örneklerine bakabiliriz. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. A, B eleman doğal sayı. Doğal sayılar kümesi sıfırdan başlıyordu. bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar gidiyordu. A artı iki sayısı ile B eksi üç sayısının çarpımı on birmiş. Buna göre A çarpı B kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar iki sayıyı çarptığınız zaman, doğal sayıları çarptığınız zaman sonuç on bir oluyorsa sayılardan biri mutlaka bir, diğeri de mutlaka on bir olmalı. Çünkü on bir bir asal sayı. O halde iki durum var. A artı iki çarpı B eksi üç eşittir on bir. Bir de tekrar A artı iki çarpı B eksi üç eşittir on bir diyelim. İki durumu da yazalım. Bu bir iken bu on bir olabilir. Ya da A artı iki on bir iken B eksi üç bir olabilir. Şimdi hesaplayalım. B eksi üç on bir ise eksi üç artı üç diye gönder, B on dört olur. Burada da A artı iki eşittir bir ise artı ikiyi eksi iki diye yolla. birden iki çıkarsa eksi bir olur. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü eksi bir doğal sayı değil. Bu tarafa baktık. A artı iki on bir ise A dokuz olur. B eksi üç bir ise at artı üç diye karşıya B dört olur. İkisi de doğal sayı mı? Evet, doğal sayı. O zaman A B çarpımı otuz altıymış. Bir sonraki örneğimiz V, M ve P birer asal sayı. dört M artı P ifadesi elli dörde eşit olduğuna göre M artı P kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada tek tek denemeden önce bir detaya dikkat etmeniz lazım. dört ile çarpılmış bir sayı çifttir. elli dört de çifttir. O halde buradan önce şunu söyleyelim. Çiftle neyi toplarsam sonuç çift olur? Çifti toplarsam. O halde P sayısı asal sayıydı. Aynı zamanda çift olmalı. Evet, asal olan bir tane çift sayım vardı. O da iki idi. O halde yerine yazıyorum. dört M artı iki eşittir elli dört. elli dörtten iki çıkardım. elli iki eşittir dört M ve her tarafı dörde bölüyorum. M eşittir on üç. Bu da asal geldi mi? Evet geldi. O zaman M ile P'nin toplamı on üç ile ikinin toplamından on beş olur. Şöyle şuraya da P'yi iki bulduğumuzu not edelim. Bir sonraki örneğimizde, bu da çok standart bir soru tipidir arkadaşlar bu asal e, sayılar konusunda. Karşımıza çok sık çıkar. A B eleman doğal sayı demiş yine. A artı iki sayısı ile iki B eksi bir sayısı aralarında asaldır. Yani birden başka ortak bölenlerinin olmaması lazım. A artı iki bölü iki B eksi bir oranını elli altı bölü yüz dört vermiş. Şimdi baktığın zaman A artı iki elli altı ile orantılı, iki B eksi bir yüz dört ile orantılı. Ancak bu ikisi şu an aralarında asallığa uymuyor. O halde bu tarz sorularda sana bir, böyle bir oran verildiyse bunu önce en sade haline getirmen lazım. dörde bölünüyorlar. dörde bir bölelim. dörde bölersen on dört olur. Burayı dörde bölersen yirmi altı olur. Bak hala iki ile çarpı, ikinin katı bunlar. Bir daha sadeleştireyim. ikiye böldüm yedi, ikiye böldüm on üç. İşte en sade hallerini buldum. Demek ki A artı iki sayısı yedi, iki B eksi bir sayısı on üçmüş. Şimdi aralarında asallık sağlanır. O zaman şöyle diyorsun. A artı iki yediymiş. A buradan beş olur. iki B eksi bir on üçmüş. iki B buradan on dört. ikiye böldün yedi olur. A B toplamı sorulmuş bize. beş ile yedinin toplamından cevabımız on iki olur arkadaşlar. Dördüncü örneğimize baktık. P asal sayı iken iki üzeri P eksi bir ifadesinin sonucu asal oluyorsa bu ifadeye Mersenne asalı denir. Şimdi tanım olan sorular aslında göz korkutucu görünür ama hep daha kolay sorulardır. Çünkü zaten adam sana burada formülü veriyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Mersenne asalı değildir? Yani senden şunu istiyor. Git bu şıkları bu ifadeye eşitle. Buradan şu P sayısını bul. Eğer bu ifade asalken P'yi de asal buluyorsan bu bir Mersenne asalı olur. Deneyelim. iki üzeri P eksi birin üçe eşit olması için at bunu karşıya. iki üzeri P eşittir dört. ikinin kaçıncı kuvveti dörttür? İkinci kuvveti dörttür. P iki geldi. Peki P asaldır. Sağlandı mı? Sağlandı. üç zaten asaldı. Bu Mersenne asalı olur o halde. otuz bir sayısını kontrol edelim. Yine gidiyorsun. iki üzeri P eksi bire eşitliyorsun. Artı bir diye karşıya gönderiyorsun. Bu arada otuz bir asal mı? Asal. Evet. Şimdi devam edelim. iki üzeri P eşittir otuz iki olmalı. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. B, e, P sayısı buradan yine asal geldi mi? Geldi. yüz yirmi yediye bakalım. iki üzeri P eksi bir eşittir yüz yirmi yedi. Attın karşıya. yüz yirmi yedi bu arada asal mı diye kontrol ediyorsun. Asal. O zaman devam edelim. iki üzeri P eşittir yüz yirmi sekize. yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvvetidir arkadaşlar. yedi yine buradan asal geldi. Dolayısıyla yüz yirmi yedi sayısı bir Mersenne asalıymış. iki yüz elli yediye bakıyorum. iki üzeri P eksi bir eşittir iki yüz elli yedi. iki yüz elli yediye bir eklersem iki yüz elli sekiz. Ancak arkadaşlar iki yüz elli sekiz ikinin bir tam sayı kuvveti değildir. Buradan P'yi bir e, bırakın asal sayı doğal sayı olarak bile bulamam. O halde bu Mersenne asalı olmaz. Son olarak hadi bunu da kontrol edelim. iki üzeri P eksi bir eşittir beş yüz on bir. beş yüz on bire bir ekledin, beş yüz on iki oldu. beş yüz on iki ikinin dokuzuncu kuvvetidir arkadaşlar. Ee, ancak sanıyorum burada yazarken bir hata olmuş.
Quite unfortunate.
dokuz asal değil çünkü bu da Mersenne asalı olmaz. Evet, dördüncü örnekteki hatamdan dolayı özür diliyorum arkadaşlar tekrar. İki şık birden orada cevap oldu. Yazarken dikkat etmemişim o kısma. O yüzden atladım. Son üç sorumuz. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere asal değillerdir. Buraya dikkat ediyoruz. Asal sayı olmayacaklar. Pozitif tam sayılar olacaklar. A üzeri B altmış dört olduğuna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Şimdi öyle bir üslü sayı yazacağım ki cevabı altmış dört olacak. Bir kere bütün durumları yazmamız lazım. Örneğin ikinin altıncı kuvveti altmış dörttür. iki asal ancak altı asal değil. Başka kimi yazabilirim? dördün üçüncü kuvvetini yazabilirim. dört kere dört on altı, on altı kere dört yine altmış dört eder. dört asaldır ancak üç asal, e, dört asal değildir. üç asaldır. dört burada işimizi bozuyor. sekizin ikinci kuvveti olur. sekiz kere sekiz yine altmış dörttür. iki asal ancak sekiz asal değil. Gitti. Asal olmamaları lazım. Burada bize sıkıntı çıkaran iki idi asal olduğu için. Burada bize sıkıntı çıkaran üç. Burada sıkıntı çıkaran iki. Devam ediyorum. Son durumum artık. altmış dört üzeri bir. Arkadaşlar bu da altmış dörde eşittir. altmış dört asal mı? Hayır değil. bir asal mı? Hayır değil. En küçük asalım iki idi. O zaman bu tam benim istediğim şey. altmış dört ve bir pozitif tam sayılardır. Ayrıca asal değillerdir. O zaman A çarpı B altmış dört çarpı birden altmış dört olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz, bir tane şekil tanımlanmış bize. Ön yüzüne yazdığı n sayısı şöyle bir cevap veriyormuş bize. N eleman z artı, yani pozitif tam sayı olacak n. N'den küçük asalların toplamını veriyormuş bize bu işlem arkadaşlar. Örneğin ön yüze sekiz yazılırsa sekizden küçük iki, üç, beş, yedi asallarını yazıp topluyormuş işlemimiz. O halde ön yüze k sayısı yazıldığında cevabın kırk bir olduğuna göre K en çok kaçtır diye sormuş. O zaman biz bir kere asallarımızı en küçük asalımızdan yazarak başlayalım. iki ile üçü topladım beş. beş ile topladım on. yedi ile topladım on yedi. on bir ile topladım <clears throat> yirmi sekiz. on üç ile topladım kırk bir. Evet, istediğim şeyi yakaladım. Yalnız K en çok kaç olur diyor. Ben K'ya neler yazabilirim? Hemen bunları bir deneyelim. Bir kere K'ya on beş de yazsan on beşten önceki küçük asallar bunlar. on altıda yazsan on altıdan küçük olan asallar bunlar. on yedi yazarsan da on yediden küçük olan asalları alacağı için cevap yine bunlar olur. Ancak K'ya on sekiz yazarsan işler bozulur. Çünkü on sekizden küçük asallarda on yedi de vardır. Buraya on yediyi koyarız. Dolayısıyla kırk bir olmaz artık toplam. O halde ben K yerine en çok kaç yazarmışım? on yedi yazarmışım. on yediden küçük asallar bunlardır. Dolayısıyla K'nın alabileceği en büyük değer on yedi olarak bulunur. Geldik son örneğimize. Önce bir okuyalım birlikte sorumuzu.
Aralarında asal olmayan iki pozitif tam sayının ikisini de bölen en büyük asal sayı P ise bu iki sayıya aralarında P asal sayılar denir. Örneğin yirmi sekiz ile kırk iki sayılarını bölen en büyük asal sayı yedi olduğundan, şimdi ikisi de ikiye bölünüyor arkadaşlar. Aynı zamanda ikisi de yediye bölünüyor. Bunları bölen en büyük asal yedi olduğu için yirmi sekiz ve kırk iki sayısına aralarında yedi tire asal sayılardır denir. Buna göre yüz beş sayısı ile aralarında üç asal olan iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır diye sorulmuş. Şimdi yüz beş sayısının içindeki asal çarpanları bir bulalım. yüz beş sayısı üçe bölünür. üçe böldüğün zaman otuz beş bulursun. beşe böldüğün zaman yedi, yediye böldüğün zaman bir. Yani yüz beş sayısı üç çarpı beş çarpı yediden oluşuyormuş. Şimdi bize diyor ki yüz beş sayısı ile aralarında üç asal olan, yani yüz beş ile ortak en büyük üçe bölünecek sayımız. Şimdi üçe bölünen iki basamaklı sayıları bir yazalım. on iki. on ikinin asal bölenleri üç ve ikidir. Evet, on iki ile yüz beşin ortak böleni en çok üçtür. En büyük asal böleni. on beşi yazamam arkadaşlar. Çünkü on beş ile yüz beşi zaten beş ile bitiyorlar. beşe bölersin. Bu ikisi aralarında beş asal sayılardır. O halde benim buraya yazacağım sayılar beşin ve yedinin katı olmamalı. beş ve yedinin katı olmamalı. Çünkü bunlar üçten büyük olduğu için üçü egale ediyorlar. Sadece üçün katı olacak. beşin ve yedinin katı olmayacak. on beş. O zaman on sekizi yazabilir miyim? on sekiz yine iki ve üç asallarından oluşuyor. Bunları ortak bölebilecek en büyük sayı üçtür. Olur. yirmi bir yazamam. yedinin katı. yirmi dört yazabilirim. yirmi yedi yazabilirim. otuz yazamam. otuz beşin katıdır arkadaşlar. O zaman devam ediyorum. otuz üç yazabilirim. otuz üç, üç ve on bire bölünüyor. İkisinin ortak bölündüğü en büyük sayı asal sayı üçtür. Sağlar. otuz altı yazarım. otuz dokuz yazabilirim. kırk iki yazamam. Dikkat, yediye bölünüyor. kırk beş yazamam. beşe bölünüyor. O zaman bunları hızlı hızlı bir yazalım. Saydığımız zaman arkadaşlar yirmi tane yüz beş ile aralarında üç asal olan sayı varmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Temel kavramlarla ilgili son bir kısmımız kaldı. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur, faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.